İzgecan ben de kulaklık gitti şu anda. Diyelim. Evet, şu anda bendeyiz. Şu anda kulaklığım çıktı, İzgecan bana tiyoyu verdi. Tam Tokat sarmasıyla oynuyorduk. Az sonra hep birlikte tribünlerle oynayacağız. Tokat'ın meşhur şarkısıyla. Ve gecenin altıncı maçı. Gerçekten bu da bir ağır siklet maçı. Ben bu maçta çok sürprizler bekliyorum. Çok harika iki sporcu çünkü. Öncelikle mavi köşe Hüseyin Alizade. Evet ve kırmızı köşe. Çok iyi bir sporcu. Başarılı bir sporcu. Hepiniz yakından tanıyorsunuz. Hamza Kendircioğlu. Türkiye.
Sporcular ringin ortasına geldiler. Ensar Hoca son talimatlarını verecek.
Okay. There is no headbutt, no elbow, no palm, no clinch, just one knee. Okay? Obey the rules. K one rules. Good luck. Get back.
Hocam Hamza tam bir ağır siklet, bir de bir doksan sekiz boyunda. Ha, boyuyla, posuyla, tekniğiyle hakikaten
Fighters, fight!
Ham
çok özel bir ağır siklet. Rakibi de sert bir rakip, bakalım ne olacak. Buyurun.
Hamza eline ayağına hakim bir sporcu. Çok iyi boksla yapabilen bir sporcu. Dediğim şey, evet, çok iyi başladı.
Ve iyi de başladı.
Antrenmanlı gelmiş.
Bakalım erken bir knockout görecek miyiz? Ağır siklet mücadelesi, her darbenin knockout olma ihtimali var. Hamza da istiyor knockout'u belli ki. Aradığını bulabilecek mi bakalım. Hüseyin Alizade sabit duruyor şu anda Hamza'nın karşısında. Bu iyi bir fikir olmayabilir. Sağ kroşe denedi, olmadı.
İranlı sporcu Cafer Ahmedi'nin e, tekniğini kullanıyor. O stilde dövüşüyor.
İşe yaramadığını gördük <laughs> o maçta da. Ama hocam Cafer Ahmedi bir çok tecrübeli ki otuz dokuz yaşında.
<laughs> Oo, çok
Yani İranlı sporcu otuz altı yaşında ama öyle bir tecrübeye sahip değil. Hamza'ya karşı çok dayanamayabilir. Fazla sabit durursa eğer. Savuruyor yumrukları ama isabeti bulamadı. Bir de tabii boy farkı da var.
boy farkı var. İranlı sporcu şu an havayı dövüyor.
Hocam havayı dövüyor ama attığı yumruklar omuz seviyesinde şu anda. Yani yukarı doğru yumruk atması lazım.
Evet.
Pek başarabilecek gibi değil. Bunu da içeride yakalamak isteyecek biraz Hamza'yı.
Break!
Yani diz denedi ama kaldıramadı bile.
Stop. Hands up. Fight.
Ham Hamza biraz tekme vurması lazım.
Yetişemedi bile Hamza'ya.
Tekme vursa zaten
Stop. Hey, no palm, okay?
sol direk arkasına sağ tekmelerini vursa bacaktan da bıraktırabilir maçı.
Fight.
Sol direkler geldi. Sağ kroşe bağlamak istedi ardına. Hüseyin Alizade'den bir low kick var.
Hüseyin Alizade göründüğüne göre de dayanıklı bir sporcu.
Hocam İranlı sporcular çok dayanıklı çıkıyorlar genelde.
Gerçekten. Düşündüğümüzün tersine dayanıklı bir sporcuyla mücadele ediyor.
Ama Hamza bitirebilir maçı her an. Güzel eskivler. Sağ direk çok iyi geldi.
Çok çok iyi aparkat.
Aparkatı buldu ardından. Nefis bir aparkat.
Stop. Break. Fight.
Hamza'nın aslında rakibi e, iki gün önce e, kaburgası kırılarak gelemedi. E, son anda rakip değişti ama <laughs> gelen arkadaş da gerçekten
Evet, son anda değişti rakip.
Fight!
çok dayanıklı çıktı.
Hamza tabii nakavt aramaya devam edecektir. kırk beş saniye kaldı. İyi bir sol direk. Hamza'dan eskileri müthiş gerçekten.
Çok iyi.
Yani hiç o ağır sikletlerin bir kısmında gördüğümüz hantallık yok Hamza'da.
Yok. Geçen organizasyonda yendiği rakibi gerçekten çok güçlüydü.
Çok iyi bir sağ kroşe, middle kick bağladı ardından.
Evet.
Hamza Kendircioğlu.
Break! Stop! Break, one step, get back, after fight.
Hamza'nın biraz partner eksikliği de belli oluyor burada.
Okay, fight!
Yani Elazığ'da
E tabi antrenman yapacak ağır siklet bulmak karşısında bir de özellikle zor.
aynen.
Yani Türkiye'nin her yerinde zor bu zaten.
Stop!
Ve ilk roundun sonuna geldik. Bakalım aradığı nakavtı bulabilecek mi? Herkes hazır.
Fighters! Fight!
İkinci rounda başladık. Hamza Kendircioğlu üstüne gidiyor yine rakibinin.
Oo.
Sağ kaçtı. Sol direk'e girdi yine Hamza ama sarılmaması lazım tabii.
Break!
Kontrayı almadı Hamza. Şimdi üstüne gidiyor rakibinin. Karaciğer çok iyi bir sağ çıkardı.
Çok iyi yap.
Aparkat geldi ardından. Hüseyin Alizade dayanmaya devam ediyor.
Hüseyin Alizade beklediğimizin <laughs> çok üstünde dayanıklı bir sporcu çıktı.
Ya maçta geride hocam şu anda ama nakavt olmaması bile şu ana kadar ciddi bir başarı, fakat yorulmaya devam ediyor bir yandan Hüseyin Alizade.
Evet. Oo.
Hamza nefis bir aparkat daha geldi. Ya bir sonraki aparkat bitirebilir.
O.
Sağ isabetle devam ediyor. Köşeye sıkıştırdı Hamza. Nakavta gidebilecek mi? Bir sol aparkat aradı. Hüseyin Alizade direnmeye devam ediyor. Hamza Kendircioğlu tribünlerinde desteğini aldı arkasına. Hüseyin Alizade direniyor. Hamza bir kez daha başladı. Yine aparkatlar.
Oo.
Çok iyi bir sağ çıkardı. Hamza Kendircioğlu nakavtı istiyor.
Bir sağ aparkat.
Dengesini bulmakta zorlanmaya başladı Hüseyin Alizade. Hamza Kendircioğlu bitirebilecek mi maçı burada?
Stop!
Ensar Hocam çok yakın pozisyona.
Stop! One,
Hüseyin Alizade arkasına döndü artık ve hakem sayıyor.
two, three, four, five, six, seven, eight.
Öyle bir baskı kurdu ki Hamza Kendircioğlu.
Come on.
İranlı sporcuyu da gerçekten tebrik ediyorum.
Fighters, fight!
Yani bu yumruğa, bu darbeye gerçekten çok iyi refleks gösteriyor.
Devam da ediyor maça ama Hamza bir kez daha bastırıyor direkler isabetli. Aparkatı yine arıyor Hamza Kendircioğlu.
Gerçekten tebrik ediyorum.
Oo.
Çok iyi bir sağ getirdi Hamza. Artık bitirebilecek maçı bakalım.
Knockout'a gidiyor.
Bir aparkat bulsa tam olacak aslında. Sağ yukarıdan isabetli, sol geldi.
Sağ aparkat.
İsabet, isabetler devam ediyor Hamza.
Bu maçın düğümünü sağ aparkat çözecek.
Çok iyi bir sol direk. Hocam çok da çözecek düğüm kalmadı bu arada. Ya maçı belki sağ aparkat bitirir ama ya düğüm bırakmadı pek şu anda Hamza Kendircioğlu. Sağ aparkatı yine aradı. Sol isabetle.
Break. Fight.
Çok üstün bir round çıkartıyor Hamza Kendircioğlu. Knockout olacak mı göreceğiz. Çok özgüvenli Hamza Kendircioğlu. Yaklaşmaya devam ediyor. Sol direk daha geldi. Bir sol daha. Artık yumruk atmakta bile zorlanıyor Hüseyin Alizade.
Harika.
Hamza çalışmaya devam ediyor.
Harika.
Sağ aparkat, sol kroşe. Öyle bir baskı kurdu ki Hamza Kendircioğlu. Direkt isabetli.
Stop.
İkinci roundun sonuna geldik. Hüseyin Alizade çıkamayabilir mi üçüncü rounda?
Söylüyorum.
A B sporcu geri çekiliyor.
Evet. Maçı çıkamayacak üçüncü rounda.
Evet. Eldiveni çıkartabilirsin.
Hüseyin Alizade ve Hamza Kendircioğlu ikinci roundun sonunda rakibinin çekilmesi sonrasında
Tamam, geri çekildi. Çıkartabiliyoruz.
Zaten bir, bir tansiyon
karşılaşmayı kazanmış olacak.
Ee, ringdeki hazırlıkları ve hakemlerin hareketleri gördüğüm
problemi yaşıyormuş gibi görünüyor.
Çok darbe aldı hocam.
kadarıyla
Çok darbe aldı, evet. Çok darbe aldı.
ben üçüncü round olmadan ringe
Yani kendi çıkmak istese bile köşesini bırakmaması lazım zaten
Aynen.
çıkmam gerektiğini anlıyorum.
artık.
Onlar da gereğini yaptılar.
Yıllardan beri sporun içinde olduğumuz için. Evet. Evet. Hamza'ya bir alkış alalım mı? Açık ve net yani.
Karar tabii ki resmileşecek.
Evet, resmi kararı tabii ki bekliyorum. Başhekimimizden hakem kararını alacağım ama İranlı sporcu maça devam edemedi.
Hamza da Elazığ'ın meşhur şapkasını giydi.
Güzel bir galibiyet aldı Hamza Kendircioğlu. yirmi beşinci maçında yirmi ikinci galibiyeti.
Ringlerde rastladığımız bir durum. Sevgili hocam, Ersan hocam, sizleri ringe davet edeyim.
Hamza'yı buradan tebrik ediyorum.
Bazı nadir maçlarda oluyor.
İşte Ersan Turan ekranlarımızda.
Açıklaması efendim abondane.
Bu gecenin mimarı, o da ringe doğru gidiyor.
İranlı sporcunun abone olmuş durumuyla alakalı olarak tabii ki kazanan Hamza Kendircioğlu. Sevgili Hamza, bir ara dedim ki ya İran nasıl dayandı, İran sporu dayandı dayandı ama artık dayanamadı. Seni tebrik ediyorum.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Rakibime bu kadar sağlam yumruklara dayandığı için bir kez daha tebrik ediyorum. Buradan da Kapkoç'a değerli tüm Elazığ'a selamlar olsun.
Selamlar olsun tüm Elazığ'a.
Hamza'yı seyirci de seviyor.
Bu arada Sivas'tan değerli misafirler
Gireyim mi girmeyeyim mi? Gireyim mi girmeyeyim mi?
E, güler yüzlü hocam zaten, hemen seyircinin de kendisine bağlıyor seyirciyi de.
var burada. Sivas'ta da organizasyonlar olsun dedi. Ben de Ersan Turan'a diyorum ki Sivas'ta da isteniyor Ersan Hocam.
Tabii Türkiye'nin her yerinde bu organizasyonu gerçekleştirebiliriz. Ama Tokat gibi olur mu onu da bilmiyorum tabii.
Rıza Hocam, biriniz oraya, Gazi abi, biriniz oraya, ben de buradayım. Hadi.